Herkese merhaba. Bu videomuzda size bir fotoğrafı iPhone'da nasıl gizleyebilirsiniz? Şimdi gösterelim nasıl yapıyoruz. Önce böyle bir şeye neden ihtiyaç duyarız bilmiyorum. Ben hiç öyle şeyler yapmam.
Ben de yapmam. Bakmak lazım.
Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın ama tabii ki insanlık hali, ihtiyaç duyanlar olabilir.
Bence ergenler olabilir ya. Babalar, anneler çok anlamaz, gizleyebilirsiniz.
Yani şimdi hep ahlaksızca düşündüğümüzü fark ettim. Örneğin
Yo, bir bilgi gizleyebiliriz.
bir şifreli bir fotoğraf çekmiş olabiliriz. Şifrelerimizi kaydetmiş olabiliriz. Onu ortada tutmak yerine işte bir IBAN, ne bileyim banka bilgileri olabilir. Yapmayın ama hani unutuyoruz şifrelerimizi sürekli. Belki gizleyerek, gerçi bulan yine bulur ama gizleyerek en azından ortalıkta durmasını engelleyebiliriz diyorum. Ayarlar kısmına gidiyoruz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman burada uygulamalar sekmesine tıklıyoruz ve buradan fotoğrafı bulmamız gerekiyor. Buradan fotoğraflar uygulamasını seçiyoruz. Burada birçok seçenek var. İstediğiniz gibi konfigüre edebilirsiniz. Bizim bugünkü işimiz, biz açık bırakmışız. Gizli albümü göster ya da gizli albümü kapalı. Son yeşil olduğunda bu açık olduğu anlamına gelir. Kapatmak istiyorsak buradan butondan kapatabiliriz. Biz şimdilik
Bir dakika, gizli albüme fotoğraf atmak istediğimizde bu butonun açık olması gerekir.
gerekmiyor.
Yine de gizli albüme fotoğraf atabiliyor muyuz? Görmeyince nasıl atacaksın?
Gizli albümü göster dediğimiz zaman o gizliler kısmında görünecek. Gizli albümü göster ya da gizli albümü kapalı şeklinde tutabiliyoruz. Biz şimdilik göster diyelim ve nasıl etki yarattığına gelin birlikte bakalım. Peki bir fotoğrafı nasıl gizli hale getireceğiz? Şimdi bunu yapalım. Fotoğraflar kısmına gidiyoruz. Burada bizim tatlı kirpişimiz var. Bu kirpişimizin fotoğrafını az önce çektik. Biz bunu gizlemek istiyoruz. En üst tarafta ayarlar olan, yani 3 nokta ise bu ayarlar anlamına gelir. Burada gördüğünüz gibi gizle seçeneği var. Göz işareti. Fotoğrafı gizle dediğimiz zaman artık bu albümde görünmeyecektir. Gördüğünüz gibi en sondaki fotoğraf artık görünmez hale geldi. Peki bunu nerede göreceğiz? Albümler sekmesine gidiyoruz. Burada diğer seçenekleri var. Gördüğünüz gibi burada son silinenler, yenilenler, el yazısı falan gibi. Diğer sekmesinde bir de gördüğünüz gibi gizli var. Gizliye tıklıyoruz. Tabii ki bunun için Face ID istiyor. Gizli albümünde tabii ki bu Face ID ile etkinleşiyor. O yüzden Face ID ile etkinleştirerek ancak sizin dışınızda herhangi birisi telefonunuz ekran kilidi açık olsa bile bu bilgilere erişemez. Peki bunu tekrardan eski haline nasıl götüreceğiz? Şuradan seç diyelim. İkisini de seçelim. Burada ayarlar çıktı. Gizleme deniyor burada. Gizlemeye tıklıyorum. Artık fotoğrafımız eski yerine gitti. Gizli albümü göster seçeneğini kaldıralım ve ne oluyor bakalım. Şu an burada görünüyor. Kirpişime tıklıyorum. Buradaki ayarlar kısmına tıklıyorum. Tekrardan gizle diyorum. Fotoğrafı gizle diyorum.
Şimdi gördüğünüz gibi yine gizlendi. Peki ne oldu? Artık diğer kısmına geldiğimizde gizli albüm de görünmez hale geldi. Yani herhangi bir şekilde gizli albümü de göremez duruma geldik. Yani bu aslında bir fotoğrafı gizlemenizi engellemiyor. Albümü görüp görmemenizi etkiliyor.
Bu daha çok güvenlik sağlamış oluyor aslında fotoğraf için.
Evet, aslında ikili bir katmanlı güvenlik sağlamış oluyor. Bu şey var yani, gizli bir şey tuttuğumu da düşünmesin gizliliği gibi bir şey. Yoksa pratikte aslında aç kapı olarak yapabiliriz. Bu videomuzda size bir fotoğrafı nasıl gizleyebiliriz, gizli albümleri ayarlardan nasıl gösterebiliriz soruların cevabını aradık. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı yine de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.